Selamünaleyküm. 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 Abdüllatif Şener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olarak açıklandığı programdan bir şey paylaştı bize ve dedi ki Abdüllatif Şener, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu hayırlı uğurlu olsun dedi. Abdüllatif Şener. Abdüllatif Şener kimdi? Abdüllatif Şener, Refah Partisi döneminden beri Erbakan Hoca'nın yanında duran, sonradan AK Parti kuruluş sürecinde partiden ayrılıp AK Parti'de görev yapan, orada bakanlık yapan, partinin önde gelen isimlerinden bir tanesiydi. Çünkü 57. hükümette de bakanlık yapmış bir adamdı Abdüllatif Şener. Ve Abdüllatif Şener AK Parti'den 2008'li yıllarda falan ayrılık sinyallerini verdi. O dönemde bu Abdüllatif Şener'i, o dönem Doğan Medya vardı. İşte bu Hürriyetler, Kanal D'ler, CNN'ler, şunlar bunlar hepsi Aydın Doğan'ın tekelindeydi Türkiye'deki basın. Ve Abdüllatif Şener'i devamlı gazetenin manşetine koymaya başladı Aydın Doğan. Sivas'a gitti, yok orada Sivas'ta başbakan gibi karşılandı. Bugün Ersin Çelik çok güzel bir yazı yazdı Abdüllatif Şener'le ilgili. Eğer fırsatınız olursa da mutlaka okuyun onu. Yeni Şafak'ta Ersin Çelik yazdı. Hani o süreci çok iyi anlatıyor. Bu adamı parlattılar. Daha sonradan buna Türkiye Partisi diye bir parti kurdurdular. Çünkü bir şey düşünüyorlardı. Hani bu AK Parti'den ayrıldı ve AK Parti'den oyları bölecek. AK Parti'den belli bir kitleyi, oradaki milletvekilleri istifa edecek. Bu Abdüllatif Şener'in partisine katılacak. AK Parti'den en az bir 3-5 puan koparacak. Hani bu bir AK Parti'yi, Tayyip Erdoğan'ı zayıflatma çalışmasıydı. Abdüllatif Şener işte Sivas'ta kaç araba karşıladı onu, başbakan gibi karşılandı, şu oldu, bu oldu muhabbetine giriştiler. Sonrasında ilk seçimlerde Sivas'tan bağımsız milletvekili adayı oldu Abdüllatif Şener. Kendi memleketinden 15 bin oy aldı. 15 bin oy. Kazanamadı. Hiçbir anlamı olmayan, bir karşılığı olmayan bir oy. Sonrasında zaten kendi kurduğu partiden de kısa bir zaman sonra istifa etti. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nin Konya milletvekili adayı oldu. Konya'dan koydular onu. Ve Abdüllatif Şener hiçbir şey katmadı CHP'ye. Bir dönemde milletvekilliği yaptı. Sonrasında milletvekilliğinden sonra yeni dönemde baktılar ki bu kofti, bundan bir şey çıkmaz. Ulan zaten bir şey olsa onda Tayyip Erdoğan bırakmazdı onu. Tayyip Erdoğan bir işe yaramadığı için ve pisi işlere bulaştığı için bu Abdüllatif Şener gidiyorum deyince abi Allah'ın selameti başına olsun. Eğer Tayyip Erdoğan bir adam ayrılmak istiyor da onu durdurmuyorsa, yolun açık olsun diyorsa ona, anla ki o adamda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok onda. Siyaseten söylüyorum onu. Abdüllatif Şener aday yapılmayacağını öğrendikten sonra, gerçi hani aday olurum hesabıyla biraz Kemal Kılıçdaroğlu güzellemesi yapıyordu. Halk TV'ye çıkıyordu, KRT'ye çıkıyordu. Bir gün işte Cumhuriyet, Karar Gazetesi, hepsine ne kadar muhalif basın organı varsa hepsinde Abdüllatif Şener vardı. Sonra dün akşam programa katıldı. O programda ne söyledi? Ver bakayım videoyu.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan, ha orada da Kılıçdaroğlu'na vermediniz.
Bir dakika, siz Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İkinci istifa ettiğimi söyledim. İkinci turda ise geçersiz oy attım.
Bir dakika, siz 14 Mayıs seçimlerinden sonra istifa ettiğinizi açıklamıştınız. 14 Mayıs'ta daha istifa etmemişken, yani CHP'liyken nasıl Sinan Oğan'a oy verdiniz?
Verdim.
Allah bir adamı rezil edecek ya, Allah bir adamı bütün ülke nazarında sağcısı, solcusu, ocusu, bucusu herkesin karşısına dikip Allah bir adamı rezil edecek ya, işte Abdüllatif Şener'i Cenab-ı Hak yaptığı gibi. Abdüllatif Şener şimdi bu ülkede, eğer bu ülkede siyasi düşünce olarak bu ülkeyi ikiye ayırırsan ki son 28 Mayıs seçimlerinde de o vardı. Bir tarafta Cumhur İttifakı'nı destekleyenler, öbür tarafta da Millet İttifakı'nı destekleyenler. Abdüllatif Şener'i Cumhur İttifakı'nda seven bir Allah'ın kulu yok. Kendi memleketindeki hemşerileri dahil. Çünkü bu adam Tayyip Erdoğan'ın yanında birçok makama oturmasına rağmen Tayyip Erdoğan'a ihanet edip ayrılan ve ondan sonra da devamlı AK Parti ile alakalı ve AK Parti seçmeni ile alakalı, Tayyip Erdoğan'la alakalı saçma sapan konuşan bir adam olarak kodladı bunu Cumhur İttifakı'nın kitlesi ve Cumhur İttifakı'nın kitlesi Abdüllatif Şener'e yağmurlu havada su verecek pozisyonda değil. Verirse de merhametinden verir onu, Müslümanlığından, insanlığından. Yoksa herhangi bir millette karşılığı olduğundan olur mu canım ya, bu bakanlık yapmış eski milletvekili, işte bu Tayyip Erdoğan'ın yanındaydı, Erbakan Hoca'nın yanındaydı. Yok abi, millet o defteri kapattı. Bu saatten sonra Cumhur İttifakı'ndaki herhangi birisi Abdüllatif Şener'e su verecekse onu da insanlığından verir. Şimdi o son 2-3 senedir Abdüllatif Şener'i el üstünde tutan, Abdüllatif Şener'i devamlı ekranlara çıkıp işte eski AKP'li diye konuşturanların hepsi bu saatten sonra 24 saat Abdüllatif Şener'e sövecekler. Böyle bir pozisyon. Yani hani bazen vardır ya, ne öyle bir tabir vardı değil mi? Ne İsa'ya ne Musa'ya. Hani ne oraya faydan oldu ne buraya. Ne geldiğin yerde senin bir dostun var ne de ayrılıp bıraktığın yerde. Ortadasın, dımdızlak. Bundan sonra sana selam verecek olan eleman bilmiyorum niye selam verir. Hani Allah'ın selamıdır verelim onu derse tamam. Hiçbir karşılığı yok. İşte Allah adamı böyle rezil eder. Sen eğer bu milletin oylarla beraber gel burada hizmet et. Davamıza hizmet et. Biz senin bireysel olarak o musun, bu musun, oraya mı çıkacaksın, buraya mı çıkacaksın? Yok abi. Biz bu davanın, bu hareketin bir lideri var. Başında bir adam var. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Onun haricinde onun yanındaki arkadaşlarla beraber bizim davamıza hizmet edin. Biz bir mücadele veriyoruz. Bir dava Mücadelesidir bu ve siz bu dava mücadelesine destek verin diye insanların verdiği oyları, sen bunlar bana oy veriyorlar, benim kaşıma gözüme hastalar, benim bir özgül ağırlığım var, ben girdim mi bir yerden ses getiririm oradan havasına girersen, o kibir dağlarına tırmanırsan Allah seni alır, vakti zamanı geldiği zaman bütün millete rezil eder seni. Bu saatten sonra yani Abdüllatif Şener'in kendi bireysel olarak, Abdüllatif Şener olarak ne Cumhur İttifakı'na mensup olan insanların nazarında bir kıymeti harbiyesi var, ne de Millet İttifakı'na oy verenler nazarında Abdüllatif Şener diye bir insan, bir siyasetçi var. İki tarafta gitti. Hani Midyat'ta pirincin peşine giderken evdeki bulgurdan da oluyorsun. Abdüllatif Şener'in durumu bu. Şimdi Abdüllatif Şener'i koyalım kenara. Bu Abdüllatif Şener bunu açıkladı. Kalktı dedi ki ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim. Yani lan CHP milletvekilisin. 14'ünde seçim var. Sen yeni dönemde milletvekili adayı yapılmadın ama sayfalarında paylaşım yapıyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu hayırlı uğurlu olsun diyorsun. Hatta ve hatta yurt içi yurt dışı programlara gidiyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adaylığında destek istiyorsun. İnsanlardan oy verin diyorsun. Bize destek verin, şu Tayyip Erdoğan'dan kurtulalım. İşte bahar gelecek, kalp yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Bu muhabbetleri yapan birisi televizyonda çıkıyor. Aslında Abdüllatif Şener'in asıl derdi şu. Biraz okuma yapabilen arkadaşlar onu göreceklerdir. Aslında Abdüllatif Şener o küçük aklıyla ne yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermediğini, onu istemediğini, onun yerine başka birinin gelmesi gerektiğini, zaten niye adaylığına devam şey yapıyor, genel başkanlık için ısrar ediyor falan. Aslında ana konu olarak bunu söyleyecek. Ama işte Allah ayağını bastıracak ya çürük tahtaya. Seni rezil rüsva edecek ya 85 milyona. Öncesinde 40 milyona, 45 milyona rezildin. Şimdi üstüne bir 30-35 daha geldi abi. Allah böyle Allah. Allah adamı rezil eder. Şimdi bu onu söyledi. Bunun üzerine tabii ortalık karıştı. Bu Abdüllatif Şener ne zaman istifa etti? 14'ünde mi etmişti? İşte öbüründe mi etmişti? Müthiş gazeteci İsmail Saymaz hemen araştırmaya girişti ve buldu onu. İsmail Saymaz, Abdüllatif Şener 23 Mayıs'ta CHP'den istifa etmiş. Yani Abdüllatif Şener ilk turda Kemal Kılıçdaroğlu'na değil de Sinan Oğan'a oy verdiği zaman halen daha CHP üyesi ve CHP'nin bir önceki dönem milletvekiliydi bu. Diyor ki Abdüllatif Şener 23 Mayıs'ta CHP'den istifa etmiş. Bu tarihin önemi şu: Şener istifa ettiği gün NTV'ye çıkarak CHP'yi sabote etti. O gün Kılıçdaroğlu'nun ülkeyi yönetemeyeceğini ve Kandil'in ona destek verdiğini iddia etti. Böyle bir siyasi nankörlük görülmemiştir. İsmail, İsmail, sen Abdüllatif Şener'in nankör olduğunu yeni mi öğrendin? Sen hiç Devlet Bahçeli dinlemiyor musun sen? Sen ne biçim gazetecisin? Ne diyordu Devlet Bahçeli? Bir kere satan yine satar. Bu Bu Abdüllatif Şener birilerini sattı geldi. Sizi niye tutsun? Sizi de satar bu adam. Niye şok oldun? Niye nankörlük olarak görüyorsun onu? Niye işte yok 23'ünde baktığımda CHP'den şu tarihte istifa etmiş, bunu yapmış, şunu yapmış. Bunlar sizin mahallede, sizin siyasi anlayışınızda, sizin teşkilatlarınızda olmayan şey değil ki. Sizin zaten ekip bunlarla dolu. Sen niye işte o nankör mankör, niye giriyorsun oralara İsmail? Sen aklı başında bir gazetecisin ya. Sen iyi bir CHP'li gazetecisin sen. İsmail yapma. İsmail yapma. Yapma. Yani Abdüllatif Şener CHP'yi, Kemal Kılıçdaroğlu'nu satmış da bu İsmail de buna çok içerlenmiş. İşte böyle bir nankörlük olur mu diye. Ulan ilk defa yapmıyor ki onu. Onun var hani derler ya, ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bir insanın söylediğine sadece bakamazsın. Onun ne yaptığına da bakacaksın İsmail. Sen burayla hiç ilgilenmiyorsun. Sanki bu adam bildiğin hani böyle dava adamı, efendim şuurlu, işte sadık. Öyle mi zannediyorsun sen İsmail? Niye yapıyorsun bunu? Yani zaten var bin tane derdiniz. Ekrem mi gelecek? Özgür oradan kafayı çıkarıyor. Faik Öztürk diyor ki kendisini 7. dönem milletvekilliği diyor ki yenileniyoruz, yenileniyoruz ve yeni yeni geliyoruz falan. Hani zaten bin tane derdiniz var. Hangi biriyle uğraşacaksınız? Şimdi yeniden bir tane daha konu açıyorsunuz. Abdüllatif Şener olayı nedir diye. İsmail, sen bu Abdüllatif Şener'i bilmiyor musun? Tanımıyor musun? Mesela ben Abdüllatif Şener'in televizyonda söylediğini gördüm. Dedim gayet normal dedim. Yani kendisinden beklenen performansı göstermiş Abdüllatif Şener. Sen niye bu kadar içerlendin? Senin niye böyle yumruk gibi oturdu yüreğine bu olay? İsmail. Diyelim ki tamam çok darlandın. Bu tarz adamlar nankör. Bu adamları görmek istemiyorsun. Devam et yazmaya İsmail. Aynısından sizde bir tane daha var. Ali Babacan. Ali Babacan da böyle yapmıştı. Ali Babacan kendisi AK Parti'de milletvekiliyken Tayyip Erdoğan'ın yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayı olması için imza verirken aynı anda Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olabilmesi için çalışma yapıyordu Ali Babacan. Bunlardan var sizde. O eski AKP'nin çıkmaları var ya. O eski AKP'nin bir anlayın oğlum, bir jeton bir düşsün. Ulan bunlar doğru düzgün adam olsalar, bunlar sadık, parti disiplinini bilen, teşkilatçılığı bilen, dava nedir bilen böyle adamlar olsa bunlar sizin dükkanda ne işi var İsmail? Bunlar çürük çarık olduğu için zaten AK Parti'den ayrıldılar. AK Parti'den gönderildiler de diyebilirsin. Ayrıldılar da diyebilirsin. Sıkıntı yok. Ama bunlar böyle çürük çarık olduğu için AK Parti ile bunların yolları ayırdı. Ne bekliyordun ondan? Yani Abdüllatif Şener ne yapacaktı? Olur mu? Milletvekili bizi seçin seçmeyin. Biz dava adamıyız. Ölümüne biz işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında mücadele edeceğiz. Böyle mi bekliyordun İsmail?
Bu adamların siyasi bir duruşları yok, omurgaları yok bunların. Bunlar günlük hesap peşindedir. Senden alır bir milletvekilliği, senin düdüğüne üfler. Ertesi günü vermedin mi ona milletvekilliği, önüne ne bulursa ona üfler. Senin düdük artık rafa kalkmıştır. Düdük, evet bak bu düdük uydu, düdük. Eski AKP'li kimin düdüğüne üfledi? Kimin düdüğüne üfledi? Bunu da diyebiliriz onu. Kimin düdüğü? <laughs> Lan var ya, yemin ediyorum. Ama CHP'nin ülkemize çok ciddi faydası var. Bu İsmail'in, bu Halk TV'nin, bunların hepsinin çok ciddi faydaları var ülkemizde. Son aylarda, yıllarda çok sıkıntılı günler geçiriyoruz. Moralimiz yerlerde, stres var, seçim koşturmacası, gerildik, gerildik, gerildik. Abi bir toparlanmamız lazım, biraz gevşememiz lazım, biraz rahatlamamız lazım, biraz gırgır şamata yapmamız lazım. O açığı Allah razı olsun Cumhuriyet Halk Partisi ve onun bütün taraftarları hani halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla bizim milletimizi son dönemlerde bayağı güldürüyor, eğlendiriyor, neşelendiriyor. Yani insanlar akşam evde oturup, çünkü lig de bitti. Hani bir oturup bir maç izleyelim de şöyle bir keyif yapalım 1,5-2 saat artık diyemiyor millet. Onun için şu anda Allah razı olsun muhalefet kanadı böyle her gün komiklikler, şakalar, espriler, böyle işte gevşeme. Yani maksat ne? Maksat halkımız gevşesin, halkımız eğlensin, halkımız alsın eline bir leğen çekirdek, otursun çitleyerek bizi izlesin, dinlesin, stresten kurtulsun, gerilimden kurtulsun. Bu konuda CHP çok ciddi bir yük omuzlamış. Allah onlardan razı olsun. İşin garip tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Abdüllatif Şener yalan konuşuyor. Bak yalan konuşuyor. Yalanını kim bulmuş? Barış Pehlivan bulmuş onu. Şimdi bu dedi ki Abdüllatif Şener, ben dedi ilk oyumu Sinan Oğan'a verdim 14'ünde. CHP milletvekiliyken gitti oyunu Sinan Oğan'a vermiş. İkinci turda da ne yapayım ne edeyim? Sinan Oğan da yok. Tayyip Erdoğan'a verdim diyemem. Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiğimi söylesem zaten bu programda bunu konuşmanın ne anlamı var? Dedi ki geçersiz oy kullandım. Barış Pehlivan gitti. Bu Abdüllatif Şener'in oy kullandığı okulda ve okulu buldu, sandığı buldu. O sandık sonuçlarını da aldı, bütün milletin önüne koydu. Abdüllatif Şener'in oy verdiği neresi? Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde oy kullandı. Sandık numarası 40.090, 4090. 4090 numaralı sandıkta oy kullanmış ve o sandıkta 395 oy varmış. 74 kişi oy kullanmaya gelmemiş. Düştüğün zaman listeden baktığın zaman 321 oy ve burada da Recep Tayyip Erdoğan'a 57 oy, Kemal Kılıçdaroğlu'na 264 oy, toplam 321 oy kullanılmış. Islak imzalı tutanak bu ve bir baktık ki Ulan ikinci turda bu Abdüllatif Şener'in oy kullandığı sandıkta geçersiz oy yok. Hani dedi ya ben ikinci turda geçersiz verdim, birincide Sinan Oğan'a verdim. Bu Abdüllatif Şener size yine yalan söylüyor. Tamam. Aklı sıra son dönemde işte Kemal Kılıçdaroğlu'na tepkisini dile getirip yeni gelecek olan adamlara yakın oynamaya çalışıyor Abdüllatif Şener. Yani Abdüllatif Şener bir koyundan 5 tane post çıkarmanın derdinde. Bir tane değil, bir koyundan 2 tane, 3 tane, 5 tane post çıkaracak. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na ben buna oy bile vermedim, ben bunu suratına bile bakmadım. İkinci turda da gittim geçerli. Niye? Ben inanmıyordum buna abi. Zaten bu lider mider değil. Kazanamayacağını biliyordum. Mantık bu. Şimdi ne yapacaksın? Efendim Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısında kim varsa onu destekleyeceğiz. Niye? Belki oradan da bir partide bir görev alırım. Efendime söyleyeyim bir danışmanlık alırım. Belki bir sonraki dönemde yine milletvekili adayı olurum falan filan. Halen da Abdüllatif Şener, ulan CHP'nin zaten bütün kanını emmiş Deva, Gelecek, Saadet, hepsi bunlar bildiğin CHP'yi emdiler. CHP'nin bütün vitaminini aldılar, posasını attılar kenara. Bu Abdüllatif Şener de halen daha hani o CHP'den ben ne koparırım, nasıl bir şey ısırırım onun derdinde. Halk TV'nin ekranlarında yalan söylüyor. Alttaki yorumlara baktım. Birkaç tanesi şey yazmış. İşte bu muhafazakarlar böyle, sağcılar böyle. Yerim o sağcıları, yok AKP'lileri, yok muhafazakarları. Abdüllatif Şener süzme bir CHP'lidir. Süzme bir CHP'lidir. O yıllarca Erbakan Hoca'nın yanında, Tayyip Erdoğan'ın yanında kendini kamufle etti. Koltuk veriyorlar bana diye. Abdüllatif Şener süzme bir CHP'lidir. Zaten karakteri de uygundur ve CHP'ye de uygun hareketler yapıyor. Onun için Abdüllatif Şener bundan bir ay önce, 3 ay, 5 ay önce, 2 sene önce Abdüllatif Şener bu işte bilmem Erbakan Hoca'nın döneminde işte bakandı, maliyeden anlar, para işlerinden anlar, hazineden anlar, öyle anlar, böyle anlar, şöyle adamdı, böyle adamdı diye karşımızda onu yıkayıp yağlıyordunuz onu. Şimdi bir halt yiyince efendim bu şey ya, bu eski AKP'li işte bunların tavırları böyle, sağcılar böyle diye. Yok öyle bir şey. Yok. Evet, Abdüllatif Şener canlı yayında bütün Halk TV'de bütün CHP'lileri ve bütün solcuları keklemiştir ve kendisi kurtken koyun postuna bürünmüş ve 5 yıl boyunca bütün CHP'nin kanallarına çıkmış, efendime söyleyeyim girdiği programlarda itibar görmüş, milletvekilliğini almış. İşi bitince de sırtlan sırtlanlığına devam edecek. Akrep fıtratından vazgeçer mi? Abdüllatif Şener de fıtratının gereğini yaptı ve dün zaten satmıştı arkadaşlarını, bugün de sizi satıyor. Mevzu bu kadar basit. Ben burada ne Abdüllatif Şener'in işte oy vermedim vermedim demesine şaşırıyorum. Ne Barış Pehlivan'ın işini gücünü bırakıp da böyle gazetecilik yaparak Abdüllatif Şener'in ekranda yalan söylediğini, aslında geçersiz oy vermediğini, çünkü sandığında geçersiz oy yok, oy verdiği sandıkta. Hani Buralar falan hiç girmeye gerek yok. Benim şu anda şaşırdığım şey, tuhafıma giden ve konuyu da işlediğim nokta, CHP'liler buna niye şaşırıyorlar? Niye CHP'lilerin bu tuhafına gidiyor? Bu şu anda Abdüllatif Şener'in yaptığı. Lan milli görüşün içerisinde milletvekilliği yapmış. Erbakan Hoca'nın döneminde, Erbakan Hoca'nın döneminden sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmuş. Partide genel başkan yardımcılığı yapmış. Mehmet Bekaroğlu'nu CHP kadın kontenjanından milletvekili yapmadı mı? Neye şaşırıyorsunuz siz? Tuhafınıza giden şey ne? FETÖ'cüyü alıp da liste başı yapmadı mı? Daha düne kadar 24 saat küfrettiğiniz Sadullah Ergin'e gidip bu CHP'liler oy verip de onu milletvekili seçmediniz mi? Siz neye şaşırıyorsunuz? Tuhafınıza giden şey ne? Sanki ilk defa kullanılıyorsunuz. Sanki ilk defa kekleniyorsunuz. Abi son 10 senedir devamlı sizi kullanıyorlar. Güya siz milleti avlayacaksınız. Ava giderken devamlı avlanıyorsunuz. 3 tane milletvekili oraya verelim, 10 tane buraya verelim, 5 tane şuraya verelim, 4 şuraya verelim, onu yapalım. Sonra bütün herkesin oyunu alacağız. Lan Ahmet Davutoğlu çıktı dedi ki benim halam size oy vermez. 6 oka oy vermez. Ali Babacan kalktı dedi ki birinci turdan sonra. Yani bizim taban çok böyle oy verdiğini falan da düşünmüyor. Ulan siz ilk defa keklenmiyorsunuz ki. İlk defa kullanılmıyorsunuz ki. Siz uzun dönemdir kullanılıyorsunuz. Siz zannediyorsunuz ki hani biz şimdi böyle şekilden şekile gireriz. İşte biraz Müslüman gözükürüz. İşte cami, namaz, mamaz gider geliriz. Cumaydı, bayramdı, iftardı, şuydu buydu. Muhafazakarların oyunu alırız. Çıkarız işte Kuvayi Milliyeciyiz deriz. Efendim ne mutlu Türk'üm diyene bak işte belediyelerin kapılarına TC'yi tekrar astık falan. Onu yaparsınız. O zaman da işte milliyetçilerden oy alırız. Van'a gidersek zafer işareti yapar. Efendim o PKK, YPG'nin kullandığı işareti yapıp ardından Trabzon'a gidince de oradan da ülkücü hareket işareti yaparız. Yozgat'ta bunu yaparız. Ondan sonra da milletin oyunu alırız, milleti kekleriz diye yola çıktınız. Yola çıktığınız andan bugün geldiğiniz noktaya kadar sizi kullanmayan bir Allah'ın kulu kalmadı. Herkes geldi CHP'nin sırtına bindi, işini halletti, kenara çekildi. O CHP'nin seçmeni de halen daha Mustafa Kemal Atatürk'ün izindeyiz. Cumhuriyetin değerlerini yeniden geri getireceğiz. Laiklik şöyle olacak, özgürlük böyle olacak. Sandıklara sarılıyoruz. Bir oyda bir oydur. İşte yarın bahar geliyor. Sen yoksan bir kişi eksiyiz.